Hepinize selam beyler bayanlar. Ben Fatih. Bugün Tech Guns moduna bakacağız. Yani silahlar işte arkadaşlar. Tech Guns adı. Evet, silah modu işte ama baya güzel bir silah modu. Ben bu silah modunu biliyorum, hiç denemedim ama hayatımda hiç denemedim. Şüpheli. Eski videolarımı izleyenler bilir arkadaşlar, denedim mi denemedim mi. Ama denemedim arkadaşlar yani. İnanmayın, isterseniz inanmayın. Şüpheli şakası dedim. Gerçekten hiç denemedim arkadaşlar. Şaka yaptım. Harbiden denemedim hiç. Hep gördüm. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci sayfada böyle. İpak Doppa. Hepsini ben nasıl deneyeceğim? Şimdi sadece silahları deneyebileceğim. O zaman hepsini şöyle bir sıra sıra atalım. İpak Boffu. Arkadaşlar. Bu arada lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olmayanın evine cinler basmasın, tövbe tövbe. Eğer abone olmazsanız evinizi Bombardino Kedino ile bombalarım. Bombardino Kedino kim derseniz benim brain rotum arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter herhalde şu an. Bakayım envanterim dolmadıysa devam ki. Devam ki o zaman. Yani en son nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. Son 8-20 falan kalmıştı. Tamam, bu kadar yeter, bu kadar yeter. Bak hatta bir tane bile yetti. Son bir tane daha yapalım şöyle. Şunu alalım. Bu güçlü herhalde, baksanıza. Neyse arkadaşlar, o zaman şu arkadaki müzik sesi biz kısalım. Müzik kapalı zaten. Müzik sesi geliyor. Aa, harbiden geliyor ya. Neyse bakalım. Hatta özel yumurtalar bile var bu modda gelen. Ben niye alamadım? İlk bu silahımız. Bakalım bu neymiş. Fena değildir. Oha. Bir tanesini bile gördüm. Bir tane özel yumurtayı gördük arkadaşlar. Kapı. Aç lan kapıyı. Abo. Arkadaşlar şimdi parçalara ayrılıyorlar. İlk silahımız böyle. İkinci silahımız. Oğlum mod baya güzelmiş lan. Ben bunu beğendim ha. Fena güzel bu. Yine testeremiz var. Falan parça ettim adamı. Neyse arkadaşlar, bakayım bununla şey yapılıyor mu? Doğru ya. Bak. Herhalde arkadaşlar şimdi F3 F4 eski sürümlerde yok. Ben bunu hayatta kalmadım. Yani ben bunu Minecraft videolarında kullanmak istiyordum arkadaşlar ama eski sürümler gerekiyor. 1.12'de ben ne oynayayım oğlum? <laughs> Tech Gun modu varsa eğer oynarım belki. Paramparça ettik adama. Abo. Neyse şimdi bir de sniper'ımız var. Şunun gibi bir de bu. Sniper'cılık yapma vakti. What?
Fena değil ama parçalara ayırın. Parçalara ayır lan. Neyse. Neyse bir de bunu deneyelim bakalım. Kimin? Doğru ya, demir golem yok ki. O zaman biz de şeyin üzerinde döneceğiz arkadaşlar. Neydi onun adı? Köylülerin üzerinde döneceğiz. Köylerde bizim kadar canı var. Tamam hepsini ya da denemeye gerek yok ya, devamda. Oy bu parçalıyor arkadaşlar. Ha şunun işte dürbünü var arkadaşlar. Oğlum bu moddaki en kalitesi şey cam kıramıyor. Cam kıramıyor arkadaşlar. Çok sesi var oğlum ya. Sesim gelmiyor sesim. En kalitesiz şeyim mod. Cam kırılma, cam kırılmaması. Arkadaşlar bu arada sesimi duymamış olabilirsiniz. Techguns modunu oynuyoruz. Silahlarımızı denedik böyle. Yani duymayanlar için. Neyse bu da aynısı zaten. Pistol. Bu da parçalı olan. O da şundan güçlü arkadaşlar. Sesli ol asker. Yoksa bunun cezalarına katlanırsın. Seni yavşak. <laughs> Bir Mac falan yazıyor ama özel. Siz inanmayın. Neyse. Hemen burayı yok ediyorum ve diğer bir kısma geçiyoruz. Oh yeah bro. Hoş geldiniz bebeklerim, bebeklerim. Evet. Bakalım ve RPG. Ha. Köylü. Köylü için her like köylüye bir El Fatiha. <laughs> Evet bu da artık arkadaşlar işte. Evet. Köylü ölmese sen mutsuz. Oh öldü. Öldü de parçalandı. Revolver arkadaşlar. İşte ben bunu bildim. Altın normal, altın normal. Öldü adamım be adamım. Buradan top vermiyor. Arkadaşlar ulan madem içeri giremiyorum. Ben de böyle girelim. Hayırdır? Bakalım bu neymiş? Oy, oğlum çok güzel lan. Oğlum adamın içinden geçer. Oha çok güzel mod. Adamın içinden geçer bir model söyleyeyim size.
Var mı lan bana ya? Neyse. Şuna bakalım. Oha. Şu iki silahı da köylünün üzerine deneyeceğim. Bu adamın içinden geçiyor zaten. Sana bakalım Tesla var. Sıra sende canım. Oha. Ha bu şey, ben bunu biliyorum. Lan. Neyse. Buraya da hızlıca yok edelim. Ben 2 dakika videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan alalım. Tamam, aldık. Güzel bir kadroya benziyor. Ateş silahı değil mi? Oha, bu adamın içinden geçiyor. Yeni sürümleri şu silah modu bir gelsin var ya, vektör gel. Bu yeni sürümler gelse var ya, direkt hayatta kalma diyorum da bu şaka şaka Tecizgan daha iyi. Bu Teciz. Bak Tecigans, Tecizgan. Ne alaka? Tecizgan modunu biliyor musunuz arkadaşlar? Vektör. Lan arkadaşlar özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Kanka size bir şey söyleyeyim mi? De kanka. Yani oba. Oğlum sen nasıl tek yemedin lan sen? Arkadaşlar bu silah ok gibiymiş. Ben bir de bunu şey yapmayı unuttum. Minigun oh yeah bro. O zaman eğlence başlasın. Arkadaşlar fena kamera. Bakın taktiği anladım. Omzundan vurursunuz omzuna. Kafasından vurursunuz. Oha oğlum, harbi doğru mu? Harbi doğruysa var ya kafayı yerim. Oha! Oluyor vallahi oluyor ha. Ay ya minigun ne lan? Lan doğruysa gerçekten birkaç kez daha deneyeceğim. Hatta şuraya iki tane daha köylü koyayım. Aa, kafasına vuruyorum. Bir şey yok. Kafasına vuruyorum. Ah be, işe yaramıyor. İlk başlarda nasıl işe yarıyor öyle arkadaşlar ya? Lan Necati sana bir şey değil mi? Al sana, al sana, al sana. Ben bunu denedim ya zaten ben. Uy, silah gel, silah gel. İki vuruşta bak. 1, 2. Ama köylüler için yeterli. İkisi de aynı oğlum. Ben yanlışlıkla iki tane aynı silah almışım arkadaşlar. Bakmadığımız son şu kadar silah kaldı galiba arkadaşlar. Bir bakayım hemen hangileri.
Şu kaldı. Şu kaldı. Vektöre baktık zaten. Bir de şu Scar kaldı da bakayım. Scar burada. Sadece bu kalmış arkadaşlar. Bir de Power Hammer kalmış. Şunu da açalım yani. Kaldı. Ben ne bakıyordum? Oha lan bu ne? Dur ben buna bakıyordum mesela. Tamam bu da klasik. Hadi ben şuna bakmak istiyorum. Kanka öldüm şuna. Çok güzel. Of of. Bu da kod yazma nerede? Time set 1999 yazdım yanlışlıkla. Heh tamam. Vektör buradaydı. Neyse ben bunları da yok edeyim arkadaşlar. Direkt şöyle yapacağım. Bu nasıl bir şeymiş? Nether Blaster. Nether Blaster ne? Çok pek de havalı değil. Ben havalı bulmadım arkadaşlar. Çabuk çabuk. Ha ha ha. Bir de buna bakalım. Oğlum bu güzele benziyor. Wow. Oğlum bu adamı parçalarsa sen nasıl parçalarsın? Lan oğlum. Aga. <laughs> Ama koyunca yavrusuyla beraber doğuyor. Oluyor da az önce ama şu an ne olmuyor bilmiyorum. Ha, hızlı bunun mesela. Neyse sıradaki mini aa bir şey arkadaşlar. Ben bunu hayatta kal dur. Aya. Game mode 0. Arkadaşlar çok eğlenceli. Ya. Mode 1. Ya oğlum. Game mode 1. Tamam. Bayağı beğendim. Bak en beğendiklerim arasına girersin. Silah olmasam bile. Kanka ölmeniz gerekiyor, özür dilerim. Oha çok güzelmiş lan. Ben bir arkadaşlar şu 4 lira gittiler. Oo! Bu ne? Sonic Riot. Bak Sonic'le alakalı bir şey olduğunu bildim bak. Mavi bir enerjisi vardı çünkü. Bak parçalıyor adamı direkt paramparça ediyor. Bak oha harbi adam paramparça ediyor. En Oh oh oh, silah ver. Neyse, sıra bunda. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ne oldu? Ne? Ne oldu? Al sana bak dedim. Ha. Sana bir şey diyeyim mi? Ya bir de ne oldu, ne oldu? Bak bak bu. Bu oldu. Bu oğlum dürbüne bak. Hadi dürbüne. Aha da dürbüne. Dolapta şu bakalım. Oğlum sonra nerede adam? Öl lan öl. Yetişmiyor adama. Neyse. Son 3 tane silah kaldı. Bir de sadece moblara bakacağız. Gel bunlara nasıl bakayım ben hepsine arkadaşlar? Allah aşkına. Zırhlara da belki başka bir zaman belki bakabiliriz. Aa, bu ne lan? Abo. Ana ben bu kapıyı biliyorum. Ana. Bu kapı demek bu modunmuş he. Ulan bu mod da arkadaşlar bu mod da her şeyinmiş ya. Yani ne bileyim. Böyle bir tane modlu şey var. Bu silah modu var arkadaşlar. Tabii ben bilmiyordum bunun olduğunu. Yeni öğrendim. Full yani ben bunu başka bir moddan sanıyordum. Sonra zırhları başka moddan sanıyordum. Ne bileyim kapılar var ya, onları başka. O her şey bu modunmuş lan. Neyse. Neyse hızlıca moblarımıza bir gidelim. Moblar nerede? Spawn yok, çağır. Çağır. Lan oha. Yani sen dalga falan geçiyorsan söyle. Lan yuh. Çağır zombi miner. Aha bulduk. Soldier, zombie farmer. Oğlum Techguns keşke şeyde de olsaydı arkadaşlar ya. Ne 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 Pretty fast brr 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 brr. Dur hatta elime bir tane minigun alacağım. Lan bunlar nereden gelmiş be? Bir de şunlara bakmamışız ya. Neyse onlara da bakarız bir ara. Bakayım bu ne? Oha lan. Yanmıyor bu. Ya yüzüne bakacağım. Tipsiz. Sen de böyle. Ay. Army Soldier. Tamam. Bandit mi o? <laughs> Afgan kaçağı. <laughs> Bandit az önce baktık ya. Komando. Of. Oy abi. Hani ölsen sen ölürsün. Oha ölmüş. Adama bak ölmedi ya. Hani ne oldu? Ana! Şey. Neydi onun adı? Testereli adam. FPS'ime bakıyorum da arkadaşlar. Niye FPS'im 50'lerde oğlum? Bir tanecik mod var sadece. Watch Steve ona şey yapmıştık. Sıra sizde. Yerimiz hazır varken de bir tane şöyle şunları alalım. Bakayım bu ne? Lan iskeletin silahlı halde yapılmaz ya. Oha ışık silahı var. Oktopus. Oktopus. Oktopus oğlum. Hayır, neyse RPG ile öldüreceğiz artık adamı sen nesin? Öl lan. Öl lan öl. Abi biz bir tane daha silah vardı, ona bakmadık. Evet vardı şu anda. Nerede o? Aa bakın buna bakmadık. Bu silah bildiğime göre çok güçlü arkadaşlar. Videolardan gördüm. Ay ne oluyor lan? Oha. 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 Helikopterim arkadaşlar. Altta girdi. Denize oturdum. Evimi korkuttum. Esat bum bum mu lan bu? Abi abi. Arap Esat bum bum mu lan bu? <laughs> Bir tane bir mod var da Esat bum bum mu lan bu diyor. Bedrock'a geldik arkadaşlar. Bedrock. Bed rahat. Yatak rahatmış. Bugünse yansın burada arkadaşlar. Öl artık burada. Öl. Biz şuna bakmadık. Şuna bakmadık. Şuna bakmadık. Buna baktık. Buna da bakmadık. Buna baktık neyse. O da mı parçalı? Ya sana da baktık ben ya. Ha bunun hangisi? Ha şuradan bakalım. Zombi polismen. Sen öldün. Patlayacak. Oha. Öl. Öl.
Ya ne oluyor ya adam? Oğlum. Karşı Ataç helikopter, Spider Mutant. Ya az önce yaptım. Neyse arkadaşlar, bugünlük video böyleydi. Size görüşürüz. Abone olup like atmayı, abone olup like atmadın mı? Sen istedin lan bunu. Al sana. Patlamadınız değil mi arkadaşlar? Görüşmek üzere. Lan.